Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı oldukça kolay iki şiş örgü modeli paylaşımı yapacağım. İpimi ve şişimi göstermek istiyorum. Şöyle elimde ihraç fazlası bebe yünü ipim var. üç numarada şiş kullanacağım. Kolay basit bir model. Dilerseniz yapım aşamalarına geçelim. Küçük bir model anlatımı yapacağım. Şöyle ilk ilmeğimi içinden çıkartıyorum. Modelimin ilmek sayısı iki ve katlarından oluşuyor. Altına da tekstil lastiği yapacağım. Şimdi modelin alt kısmına da bu lastiği uyguladım. Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. Şöyle bir sıra onu da göstermek istiyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı ilmekten anlatacağım. Modelimin ilmek sayısı dediğim gibi iki ve katları. Şu başını bağlayalım. Şimdi lastiğini yapıyorum. Modelimin arka yüzündeyim şu an. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Bu lastikte ön yüzde düz olanı örmeden alacağız. Bunu da göstereyim. Bir sıra, iki sıra yapalım. Tersinden bir düz, bir ters tamamladım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Lastik bölümünü yapıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi ters ördüm. Bakın düz ilmeğe geldim. Bunu örmeden aldım. Ters ördüm. Örmeden aldım. Ters ördüm. Örmeden alırken arka sırasını bakın şöyle göstereyim. Şu arkasından alıyorum. Ters ördüm. Örmeden aldım. Ters ördüm. Örmeden aldım. Ters ördüm. Örmeden aldım. Ters ördüm. Örmeden aldım ve kenar ilmeğimi örerek tamamladım. Bu lastikte ön kısmında bu şekilde yapalım. Tersinde bir ters bir düz örüyoruz. Hepsini. Bakın ters, düz, ters, düz, ters, düz.
Ön yüze geldiğimiz zaman ön yüzde düzleri örmeden alıyoruz. Bir kere daha yapalım. Ters, örmeden al, ters, düzleri örmeden al, ters, düzleri örmeden al, ters, düzleri örmeden al. Tersine geldiğim zaman tersinde ters düz örerek sırayı tamamlıyoruz. Lastiğimizi bu şekilde istediğiniz boya gelene kadar büyütebilirsiniz. Şöyle ben modelin alt kısmındaki lastiği göstereyim. Bakın bu lastiği yapmış olduk. Şimdi de modelimizi yapalım. Videonun sonunda da modeli göstereceğim. Şimdi modelimize geçiş yapıyorum. Bu kadar lastik yeterli modeli göstermek için. Modelimin birinci sırası ön yüzdeyim. Sırasına gelen bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Lastikten sonra ilmeklerimizi düz örüyoruz. Modelimin ikinci sırasında arka yüzdeyim. İlmeklerimizi ters örüyoruz. Oldukça kolay, basit bir model. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir artırma yapıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimi kesiyorum. Bir artırma yapıyorum. Sırasına gelen iki ilmeğimi kesiyorum. Önce artırıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Önce artırıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Önce artırdım. İkisini bir kestim. Sıra sonunda artırma yapmıyoruz. Bakın başında artırdık. Sonunda artırma yapmadan son ilmeğimi örüyorum. Modelimin dördüncü sırasında arka yüze geçiyorum. İlmeklerimin hepsini de ters örüyorum.
Modelimin beşinci sırasındayım. Ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada dikkat edin. Şu ajur olan ilmeklerimizi düz, düz ilmeklerimizi ters öreceğiz. Önce düz ördüm, sonra ters ördüm. Düz ördüm, ters ördüm, düz ördüm, ters ördüm, düz ördüm, ters ördüm. Düz ördüm, ters ördüm, düz ördüm, ters ördüm, düz, ters örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek modelimi beşinci sırasını tamamladım. Modelimin son sırasındayım. altıncı sıradayım. Bu sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Düz, ters, düz, ters, düz, ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, düz, bir ters, bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Bir tane modelimizi tamamlamış olduk. Dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. Alt sırada yaptığımız gibi. Önce ilmeklerimizi düz öreceğiz. İkinci modelimin birinci sırasındayım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimin arka sırasındayım, tersindeyim. İlmeklerimi ters örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Bir artırıyorum, ikisini beraber kesiyorum. Bir artırıyorum, ikisini beraber kesiyorum. Önce artırıyorum, sonra kesme işlemi yapıyorum. Önce artırdım, ikisini beraber kestim. Artırdım, kestim. Artırdım, ikisini bir kestim. Bu sırada dikkat etmeniz gereken sonunda artırma yapmayın.
Başında artırma yaptık, sonunda yapmıyoruz. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi tersinden örüyorum. Modelimin beşinci sırası ön yüzdeyim. Bakın modelimiz ortaya çıkıyor. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Ajur olan düz, düz olanı ters örüyoruz. Düz, ters, düz, ters, düz, ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Modelimin son sırasında altıncı sıradayım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Önce düz, sonra ters. Düz, ters. Sırayı bu şekilde tamamlayalım ve iki tane modelimizi, iki tane desenimizi tamamlamış oluyoruz. Bakın modelimize. Modelimizi büyük bir parça ördüm. Bunu göstermek istiyorum sizlere. Modelimizin bitmiş hali arkadaşlar. Altının da bakın lastiğini de bu şekilde gösterdiğim gibi yaparsanız genişlemiş ve bitmiş hali oldukça güzel ve şık duran bir lastik modeli. Bu modelden ne yapabilirsiniz? Bu modelden bebek örgülerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yazlık örgülerinizde çok yakışacak bir model. Anne yeleklerinde, atkı bere şal yapımında bu modeli tercih edebilirsiniz. Yapılışı da oldukça kolay. Arkası da görüldüğü gibi düz duran bir model. Bir de şöyle bakın isterseniz arkasına ip bırakalım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, aboneliklerimiz ücretsizdir. Yorum ve beğeniyle de desteklerseniz çok sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.